tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çalarken üreyim, durgun limanımdın. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken üreyim ve huyratça savrulurken bir limandan bir limana teslim olmuşken kaderine apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırış duyayım. Eşsiz bir mutluluk da yaşadığım. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda yüreğim üşürdü. Gözlerinden sarılıp akan yağmurda sırıl sıklam ıslanırken ruhum solmuştu bu açımdaki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığındın. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da geldi. Bir sonbahar gününde yağmur olup da geldi. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da geldi ılık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu, duvarsa senden yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi, Ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım, sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim, sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim, yasaklım, adı bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun, senin adın, senin adın seviyorum olsun.